Anne ben gidiyorum bugün ne yapacaksın?
Vallahi Sunan'ın kızının mevlidi varmış. Gidiyor musun oraya gidelim oğlum? Gidemezsem şeydir. Gelince biraz dolaşırsın yarım saat kadar olmaz mı Erdal'ım?
Olur.
Tamam yavrum. Heh.
Sen kaçta gideceksin?
Vallahi saat 1'de bir şey mi bakalım nasip olursa. Anladın mı?
Hı.
Ben ablanla geldim haberim yok. Gelsin.
Kaçta bitiyor?
Demek bir olunca 2'de şey falan biter, 3'te falan herhalde. Bilmiyorum ki. Anladın mı? Telefonla şunu canım. Sen nasıl kontrolü var. Geldim hani dersin, tamam mı? Hani eve geldim dersin, tamam derim ben de oğlum derim. Tamam mı?
Hı.
Ha.
Bugün hava yağmur olur mu sence?
Ha. Gereken bir şeyler getir. Bir tuhaf. <laughs>
Yağmur yağar mı sence bugün?
Vallahi ben Allah değil, havada bulut, gel bunu unut. <laughs> Ya, o ya zaman zaman. <laughs> Tamam mı oğlum?
Hı hı.
Anladın mı? Allah nasip ederse her şey nasibe bağlı. Allah cümlesini korusun. Yani yıldızı telefonda biraz da yine. Anladın mı? Evde şimdi abiydeki çeyer hal. Şu Erdal şu camını karımcaları çek, karımcaları.
Hı.
Camına bağlansın sen lan.
Çekin anne.
Oy, camın kenar dolu karımca kaynıyor, karımca.
Tamam. Kapatıyorum anne.
Şey et de bak, benim açık.
Tamam kapatıyorum anne değil.
Kapat evladım. Allah'a emanet olun.